Pankartı biraz gerelim.
Kıymetli hekimler ve sağlık çalışanları, Filistin'de yaşanan vahşete ve zulme karşı bir duruş sergilemek ve dikkat çekmek amacıyla Sydney'den Dakka'ya, Toronto'dan Chicago'ya, İslamabad'dan Kuveyt'e, Paris'ten İstanbul'a, Ankara'dan Diyarbakır'a dek global bir ölçekte 60'ı aşkın şehirde eş zamanlı olarak tertiplenen beyaz önlüklü sessiz yürüyüşlere Urfa'da görev yapan hekimler olarak bizler de meydanlarda yerimizi alarak kendi cümlelerimizle iştirak etmek istedik. 7 Ekim direnişinden bu yana son verilere göre sağlık kuruluşlarının doğrudan hedef alındığı 200'ün üzerinde saldırıda 283 sağlık çalışanı acımasızca katledilmiştir. Daha geçtiğimiz ay meslektaşımız demeye utandığımız 100 İsrailli doktor müsveddesi Gazze'deki Şifa Hastanesi'nin bombalanması gerektiği yönünde bir bildiriye birlikte imza attıklarını utançla izledik. Filistin ikliminde devam eden bu aziz direnişin mücahitlerini yetiştiren Hamas'ın kurucu üyelerinden meslektaşımız pediatrist Profesör Doktor Abdülaziz Errantisi'yi rahmetle anıyorum ve tüm Filistinli kardeşlerimize selam ediyorum. Sizi asla yalnız bırakmayacağız. Hepinize teşekkür ederiz. Esenlikle kalınız. Allah'a emanet olunuz.